Resul-i Ekrem'den yukarıda geçen şarta karşılık o kılıcı aldıktan sonra başına kırmızı bir sargı sardı ve önüne gelen müşrikleri kılıcıyla vurup kimini yaralayarak kimini de öldürerek düşman safını yardı. Öyle ki safın ön tarafına geçip Ebu Süfyan'ın karısı olan Hind'in yanına kadar gitti. Hind ise diğer kadınlarla beraber tef çalarak müşrikleri muharebeye kışkırtırlarken Ebu Dücane dal kılıç üzerine gelince ne yapacağını şaşırdı ve Hind'i kurtarmak için kimse yanına gidemedi. Fakat Ebu Dücane, Resulullah'ın kılıcıyla böyle yalnız bir kadının başını kesmek layık değildir diyerek geri döndü. O gün Ebu Dücane'nin gösterdiği fevkalade şecaat herkese hayret verdi. Bu sıralarda Hazreti Hamza arslan gibi her tarafa hamle ve hücum ederek karşısına çıkan müşrikleri sürü sürü önünden kaçırıyordu. Müşriklerin tek istedikleri şey ise onu öldürmekten ibaretti. Kükremiş bir arslan olduğundan yanına varılamıyordu. Onu uzaktan vurup düşürmenin çaresini aradılar. Hazreti Hamza'nın Bedir Muharebesi'nde öldürmüş olduğu Tuayme'nin kardeşinin oğlu olan Cübeyr bin Mut'im'in Vahşi adında bir Habeşi kölesi vardı. Habeşistan usulü mızrak atmakta pek mahirdi. Cübeyr ona, eğer Hamza'yı öldürürsen azad ol demiş. Hind de bu iş için Vahşi'ye pek çok mükafatlar vaat etmişti. Bu yüzden Vahşi bir taşın arkasında pusuya girmiş, başka kimseye bakmadan yalnız Hazreti Hamza'yı gözetlemeye başlamıştı. Halbuki bu sırada muharebenin şiddeti artmış, Kureyş ordusu fena halde bozulmuştu. Hatta geride tef çalan Hind ile arkadaşları olan diğer kadınlar paçaları sıvayıp vaveyla kopararak dağa doğru kaçmaya başlamışlar, İslam askerleri de yağmaya koyulmuşlardı. Okçular bu hali görünce, yoldaşlarımız galip geldi, düşman bütün bütün bozuldu. Ne duruyorsunuz? Ganimet ey cemaat, ganimet dediler. Abdullah bin Cübeyr, siz Resulullah'ın emrini unuttunuz mu diyerek yağmacıların önünü geçmek istediyse de onlar dinlemeyip biz de biraz ganimet malı alalım diyerek dağıldılar. Abdullah bin Cübeyr, 7-8 nefer sadık arkadaşlarıyla Hazreti Peygamber'in emrine uyarak korumasına memur oldukları yerde sebat edip kaldılar. Kureyş ordusunun sağ kol kumandanı olan Halid bin Velid, süvari askeriyle oradan geçip İslam ordusunun sol kanadına hücum etmeyi birkaç kere düşünmüşken okçulardan çekinip bu niyetini icra edememişti. Bu sefer okçuların dağıldıklarını görünce fırsatını buldu ve ganimet için dağılan okçuların üzerine şiddetle hücum etti. Onları çiğneyerek Abdullah'ın yanına geldi ve arkadaşlarıyla beraber onları da şehit etti. Allah hepsinden razı olsun. Halid bin Velid o mevkiyi aldıktan sonra İslam ordusunun sağ tarafından dolaşıp arka taraftan hücum ederek Müslümanları şaşırttı ve aralarına büyük bir kargaşa düşürdü.
İslam ordusu galip olmuşken bu galibiyet birdenbire mağlubiyete dönüştü. O esnada Hazreti Hamza önüne gelen müşrikleri vurup dağıtmaktayken Siba bin Abdülüzza adlı bir bahadırla karşılaştı. Hazreti Hamza onu bir vuruşla düşürüp öldürdükten sonra dönüp diğer tarafa koşarken yukarıda adı geçen Habeşli Vahşi pusudan çıkıp mızrağını attı ve Hamza Hazretlerini vurup şehit etti. Şehitlerin ulusu olan Hazreti Hamza bu suretle 8 meşhur müşriği öldürdükten sonra kendisi dahi Vahşi'nin bir darbesiyle şehit oldu. Hazreti Hamza'nın hemşirezadesi olan meşhur Abdullah bin Cahş ile Şemmas bin Osman Hazretleri dahi o esnada şehit olmuşlardır. Vahşi bir aralık Hazreti Hamza'nın yanına gidip karnını yardı ve ciğerini çıkarıp Hind'e götürdü. Hind fevkalade memnun oldu ve büyük bir hırsla Hazretin ciğerini ağzına alıp çiğnedi. Üstünde başında bulunan kıymetli zinetlerini ve yanında mevcut mallarını şükrane olarak Vahşi'ye verdi. Bundan başka Mekke'ye dönüşünde kendisine yine altınlar vereceğini vaat etti ve ölünceye kadar Vahşi'ye teşekkür edeceğine dair beyitler söyledi. Hz. Hamza'nın vefatı Müslümanlar için büyük bir musibet oldu. Fakat o muharebenin şiddeti esnasında kimsenin kendinden başkasını düşünecek hali yoktu. Çünkü Halid bin Velid'in geriden hücum etmesi üzerine İslam ordusu bozguna yüz tutmuştu. O sırada "Arkanıza bakınız ey cemaat" diye bir ses işitildi. Bu sesten orduya bir karışıklık ve Müslümanlara bir şaşkınlık geldi. İleri doğru gidenler telaş ve dehşetle geri döndüler ve arkalarındaki Müslümanları düşman zannederek üzerlerine hücum ettiler. Her ne kadar İslam ordusu muharebe sırasında birbirini tanımak için evvelce aralarında emit emit yani öldür öldür parolasını koymuşlardı. Lakin şaşkınlıkla onu unuttular ve bu suretle dostu düşmandan ayıramadılar. Birbirini kırmaya başladılar. Bozulup dağılmış olan müşrikler de toplanıp geri dönerek Müslümanlara hücum ettiler. İşte bu kargaşalıkta Ensardan birçokları yaralandı ve şehit oldu. Ashabın büyüklerinden Huzeyfe radıyallahu anh'ın babası Yaman dahi bu sırada şehit olmuştur. Bu Yaman ile Sabit bin Vakş çok ihtiyar olup muharebede bir iş göremeyecekleri bilindiği için Resul-i Ekrem Uhud gazasına giderken onları geri çevirmek istemişti. Fakat bunların ikisi de şehitlik mertebesini kazanmak için orduyla birlikte gelmek istediklerinden müsaade edilmiştir. Bu sefer ikisi de muratlarına kavuştular.
Düşmanlar bu surette fırsat bulduktan sonra Fahri Alem'in üzerine hücum ettiler ve yanındaki topluluğu dağıttılar. Üzerine pek çok oklar ve taşlar attılar. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ın kardeşi olan Utbe mel'unu Hazreti Peygamber'in dudağını yardı ve bir dişini kırdı. Abdullah bin Kamiye adlı mel'un da Resul-i Ekrem'in yanağının üst tarafını yardı. Bu sırada miğfer zırhının iki halkası da kırılıp koparak bu yarılan yere batıp içeri girdi. Resul-i Ekrem ise kendisinin kanı yeryüzüne damlayıp ondan dolayı kavmine azap gelmesin diye yüzünden akan kanı siliyor ve "Ya Rabbi, kavmim cahildir, sen onlara hidayet et" diye dua ediyordu. O sırada müşriklerin bir fırkası Resul-i Ekrem üzerine hücum edince Hazreti Ali karşı çıkıp onların reisi olan Hişam bin Ümeyye'yi öldürdü, arkadaşları da kaçtı. Daha sonra başka bir fırkayla Amr bin Abdullah Cumahi hücum edince Hazreti Ali onu da öldürdü ve arkadaşlarını kaçırdı. Sonra başka bir fırkanın hücumunda yine Hazreti Ali onların reisi olan Bişr bin Malik Amiri'yi öldürünce öteki Kureyşliler de savuşup gitti. Hazreti Ali o gün düşmanların gözünü korkuttu ve amcası Hamza gibi Allah'ın bir arslanı olduğunu ispat etti. O sıralarda Ümmü Ümare diye tanınan Nesibe Hatun ortaya atılıp erkek gibi muharebe ediyordu. Bu kadın İbn Neccar evladından olan Kab'ın kızı ve Ensardan Zeyd bin Asım'ın zevcesiydi. Hicretten evvel Mekke'ye gidip Akabe'de Resul-i Ekrem'e iman getirenlerdendi. Bu kere kocası ve iki oğluyla beraber dosta düşmana kahramanlığını beğendirdi ve nice bahadır erkekleri utandırdı. Hatta Resul-i Ekrem'in üzerine hücum eden müşrik fedailerden bir süvarinin ayağını kılıçla kalem gibi ayırdı ve atından aşağı düşürüp öldürdü. Kendisi birkaç yerinden yaralanıp kanları aktığı halde korkusuzca kocasını ve oğullarını muharebeye teşvik ediyordu. Resul-i Ekrem'in üzerine düşman ne zaman ve hangi taraftan olursa olsun hücum etse hemen kocası ve oğullarıyla yetişip onu koruyordu. Resul-i Ekrem de "Ya Rabbi, bunları bana cennette arkadaş et" diye dua etti. O sırada Melun İbni Kamiye "Bana Muhammed'i gösterin, ya o ya ben" diyerek Resul-i Ekrem'in üzerine hamle edince Nesibe Hatun ona karşı çıktı ve İbni Kamiye'yi 3 kere kılıç çaldı. Fakat o üst üste iki zırh giymiş olduğundan yaralayamadı. İbni Kamiye ise kılıçla Hazreti Nesibe'nin omzunu yaraladı ve Hazreti Peygamber'in bayraktarı olan Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh zırh giyince Resul-i Ekrem'e benzediğinden İbni Kamiye onu Hazreti Peygamber zannıyla vurup şehit etti.
Bunun üzerine Resul-i Ekrem ordunun sancağını Hazreti Ali'ye verdi ve üzerine gelen düşmanları yüzlerini geri çevirdi. İbn Kamiye ise hemen Ebu Sufyan'ın yanına gidip Muhammed'i öldürdüm diye müjde verdi. Bu haberden müşrikler çok memnun oldular. Havadis asker içine yayıldı ve dağın tepesinden birisi yüksek sesle Muhammed katlolundu diye bağırdı. Bu ses Müslümanları bütün bütün şaşırttı ve tarif olunmaz bir derecede yese ve hayrete düşürdü. Müşriklerse Resul-i Ekrem'in üzerine ard arda hücum ederek yanındaki topluluğu dağıttılar ve her taraftan onu sardılar. Müslümanlar Resul-i Ekrem'i göremedikleri gibi vefatı hakkındaki sözleri de işitince ne yapacaklarını şaşırdılar. Hepsi dağınık ve şaşkın bir halde dehşet içinde kaza ve bela oklarına göğüslerini siper ederek işin sonunu beklemeye başladılar. İçlerinden bazıları, madem ki Resul-i Ekrem katlolundu, biz de başımızın çaresine bakmalıyız diyerek bir takımı dağılıp dağlara çekildiler, az bir kısmı da dönüp Medine'ye gittiler. O vakit Enes bin Malik'in amcası olan Enes bin Nadr radıyallahu anh, "Ey İslam cemaati! Muhammed katlolunduysa Tanrısı bakidir. Din uğrunda cenk edip şehit olarak ona kavuşmak istemez misiniz?" diyerek herkese cesaret vermiş ve şehit oluncaya kadar savaşmıştı. Allah ondan razı olsun. Resul-i Ekrem dünyanın kutbu gibi hiç kıpırdamadan yerinden asla ayrılmamıştır. Ashabın büyüklerinden bir kısmı da pervane gibi Resul-i Ekrem'in etrafından dolaşarak derhal onun başucunda toplandılar. Bunlar muhacirlerden Ebu Bekir, Ömer, Ali, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah, Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Miktat ile Ensardan Ebu Dücane, Hubab bin Münzir, Asım bin Sabit, Haris bin Sımme, Sehl bin Huneyf, Sa'd bin Muaz, Useyd bin Hudayr, Sa'd bin Ubade ve Muhammed bin Mesleme'ydiler. Allah hepsinden razı olsun. Bela tufanı içinde dümensiz gemi gibi dolaşan ashaptan Ka'b bin Malik, karşıdan Resul-i Ekrem'i gördü ve etrafındaki ashaba haber verdi. Hemen birer ikişer Hazreti Peygamber'in yanında toplandılar ve 30 kişi oldular. Sonra diğer Müslümanlar da gelip toplanmaya başladılar. O sırada Ziyad bin Seken radıyallahu anh de Ensardan 14 fedai ile gelip Peygamber'in huzuruna çıktı. Müşriklerse ara sıra Resul-i Ekrem'e ok ve taş atıyorlar, zaman zaman da takım takım üzerine hücum ediyorlardı.
Ebu Dücane Resul-i Ekrem'in üzerine kapanıp düşmanın oklarına ve taşlarına kendini siper ediyordu. Bu suretle pek çok yerinden yaralandı. Hazreti Talha da kendisini siper ederek Resul-i Ekrem'i korurken şiddetli bir darbeyle eli yaralanıp çolak kaldı. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh de peygamberin huzurunda okla muharebe ediyordu. Resul-i Ekrem dua ederek ona ok veriyor, o da aldığı okları atıyordu. O gün Sa'd'ın düşmana 1000 ok attığı söylenir. Bu sırada müşriklerin bir fırkası şiddetli bir hücuma geçti. Resul-i Ekrem bunlara kim karşı çıkacak diye sordu. Ziyad bin Seken radıyallahu anh, ben çıkarım ya Resulallah diye cevap verdi ve kendisinin fedai arkadaşlarıyla beraber müşriklere karşı çıkıp hepsi şehit oluncaya kadar dövüştüler. Allah cümlesinden razı olsun. Ziyad bin Seken kılıçla yaralanıp yere düşünce Resul-i Ekrem oradaki ashabına emretti, kaldırıp yanına getirdiler. Resul-i Ekrem onu kucağına aldı ve son nefesinde Resul-i Ekrem'in mübarek yüzüne bakarak can verip cenneti alaya gitti radıyallahu anh. Peygamberlik mevkiinden sonra şehadet rütbesinin üstünde bir mertebe yoktur. Fahri alemin kucağında can vermekse pek büyük bir meziyettir. Vehb bin Kabus Müzeni ile kardeşinin oğlu Haris bin Ukbe vakadan haberleri olmadığı halde Resul-i Ekrem'i ziyaret için Müzeyne Dağı'ndan kalkıp Medine'ye gelmişler ve Resul-i Ekrem'in Uhud muharebesine gittiğini haber almışlar. Derhal Medine'den çıkıp İslam ordusuna kavuştular ve o vakit henüz İslam askerleri sarsılmaya başlamış olduklarından hemen savaş meydanına girdiler ve merdane cenge giriştiler. O vakit Vehb radıyallahu anh'ta görülen mertlik ve kahramanlık doğrusu her iki tarafa hayret verdi. Hatta iki defa Resul-i Ekrem'in üzerine hücum eden fırkalara karşı çıkıp onları geri çevirdi. Sonra üçüncü bir fırka hücum edince Resul-i Ekrem, ya bunlara karşı kim çıkacak diye sordu. Vehb bin Kabus yine ben ya Resulallah diye cevap verince Fahri Alem Vehb'in bu sözünden çok memnun olarak ya Vehb kalk ve cennetle müjdelen dediler. Vehb'in bütün emeli Hazreti Peygamber'in önünde şehit olmaktı. O fırkaya karşı da yürüdü, onları da vurup geri çevirdi fakat kendisi de şehit olarak muradına erdi. Allah ondan razı olsun. Sonra Resul-i Ekrem Vehb'in cenazesi yanına gitti, ruhuna selam ve dua ettiği sırada ben senden hoşnutum buyurdular. Bu sebeple Hazreti Ömer, Kabus oğlu gibi ölmeyi canıma minnet bilirim derdi.